Bugün video başlığından ve videodan anlamış olduğunuz gibi bozuk bir texture pack'le karşınızdayım. Aksilik çıkmazsa sizlere iki tane bozuk texture pack vermeyi düşünüyorum. Abi texture pack'e baksana bak, yün aldım, elimdeki sanki cam. Zaten cam da gerçi bak. Blok koyuyorum, cam sesi geliyor. Yere baktığınız zaman aşağı atlayasınız falan geliyor. Gerçekten çok gerçekçi değil mi bu? on numara otuz dokuz yıldız bence. Texture pack'le oynamak gerçekten çok zor ya. Kılıçlar küçük gözüktüğü için ben oynayamıyorum. Onu kapama, onu kapama, onu kapama. Yapma onu. Lütfen yapma. Tamam tamam, kırıyorum kırıyorum. Kırdım. Tamam gel. Üstüme yürü bakayım. Üstüme yürü, üstüme yürü. Yürüdün mü kanka? Gel bir daha yürü. Yürüdü gene. Tamam aldık abi, çok iyi. Hemen buradan itemlerimizi toplayalım. Çapraza doğru rushlayalım abi. Arkadaşlar ufak bir duyuru geçmek istiyorum. Şu an yedi bin abonemiz var ve YouTuber tagı almak için on bin lazım. Biz bunun yüzde yetmişini tamamladık. O yüzden herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada bu texture pack'i yüz elli like olduğu takdirde yorumlarda sabitleyeceğim. Zaten yüz elli like'ın hemen bir yarım saat içerisinde geleceğini düşünüyorum. Çünkü her videomuz üç yüz ila dört yüz like arası alıyor. Bir dakika, benim bloğum kalmadı ve pembe yükseliyor ya. Gerçekten çok sıkıntı durumlar. Şöyle bir düş bakayım. Düştü mü? Tamam. Bu arada sekmedim. Ben sekmem kanka. Bazı arkadaşlarımız ironiden anlamıyor. Ben sekmem diyorum ya. Şakasına diyorum arkadaşlar. Beni ciddi ciddi sekmiyorum zannediyorlar. Ama belki de sekmiyorumdur ha. Ne dersiniz? Sekmiyorum la. Sekmiyorum. Şaka yapmıştım. Arkadaşlar ben aslında hileyim biliyor musunuz? Ee, pembe galiba base'ine geri dönecek. Doğru mu tespit ettim bilmiyorum. Kendi aklınca o şeye basacak. Diamond falan basmayı deneyecek o arkadaş. Neyse bu arkadaşı hemen kıralım. Ortada kovalamacı oynayacağız gözüküyor. Arkadaşlar sanırım bir sorunumuz var. Bu texture pack çalışmadı. Oğlum niye çalışmadı bu? Normalde çalışıyordu. Belki güncellemelerden sonra kaldırıldı. Bak şu an çizgilerden zaten anlıyorsunuzdur bozuk olduğunu. Bak şöyle itemlerimizi toplayalım. Bak ben blok aldım, göstereceğim sizlere şimdi. Şu an takımı eleyelim, zaten ben anlatırım sizlere. Beni kıracak gibi gelme şöyle. Kıramayacaksın ki oğlum, boşuna geliyorsun. Bak şu an texture pack'i zaten anlamışsınızdır. Kanka ne yapıyorsun, gözünü seveyim bak. İki dakika şurada bir şey anlatıyoruz. Yere blok koyacağım. Yerlerde gördüğünüz gibi boşluklar varmış gibi. Normalde bu bloklar yamuk yılıktı. Nedense düzgün gözüküyor şu an ve turuncu bana gelmek istiyor. Anlıyorum hocam. Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana. Ben biraz risk alıyorum şu an. Yeşil de bana gelecek ama ben turuncuya da alma kararı aldım. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Biraz çılgınım ya. Cidden çılgınım ben. Git bakayım aşağı. Tamam gitti. Ben base'imi saldım arkadaşlar. Biraz adam S Q M Q demeye başladı. Herhalde kudurdu biraz. Olur böyle şeyler ya. Rahat olun. Ben biraz base'imi boşladım. Kırıldım abi. Yapacak bir şey yok yani. Bu arkadaşa ben bayağı bir tilt oldum. Elenecek yani. Bu kusura bakmasın. Bir şey değil mi? Ben hala kırılmadım lan. Niye? Cidden çok garip. Ben kırılmadım ya. Yani kıyamet demek bu şu an. Turuncu arkadaşımız da hemen kırdım. Büyük ihtimal bana gitmeye çalışıyor. Sanırım annesi çağırmış. Ya da A F K taklidi yapıyor, bilmiyorum. Her neyse direkt eliyorum ben bu arkadaşımızı. Mavi ortaya falan toplamış. Umarım obsiden yapmamışsındır kankam. Şöyle bir hareket çeksek sana. Beni fark eder misin yani? Etmezmişsin, onu öğrendik, tamam. Şöyle kafanı uçsam, şöyle sana iki hit vursam, şöyle blok koysam, şöyle ucundan kırmaya çalışsam, kırsam, kıramadım. Ya kanka şu nimeti kullanamadık lan. Ah, yani iki bir dalga geçelim dedik kanka var ya. Yedin o yapılı. Yeme bir daha, tamam mı? Görmeyeyim kanka bir daha. Bu arkadaşı da hemen hızlısından kırmak istiyorum.
Yedin o Gapple'ı. Yeme bir daha, tamam mı? Görmeyeyim kanka bir daha. Bu arkadaşı da hemen hızlısından kırmak istiyorum. Arkadaşlar ilk parttaki texture pack'imize geri döneyim dedim. Yapacak bir şey yok yani, ikinci texture pack e, hata verdi. Güncelleme geldi ya, büyük ihtimalle oradan düzeldi o. Ama cidden çok zor bu texture pack'te oynamak, biliyor musunuz ya? Beni kıracak gibi gelmesi yok mu? Aynen kanka, beni kırıyorsun şu an. Beni kırdın, tamam mı? O yaşandı bir kere. Aha, meydan <laughs> kavgası var şu an. Yeşil sarıyı kırdı. Ama ben kıracaktım sarıyı. Dur bakalım, arkalayabilirsem gerçekten tatlı olacak. Neden herkes buraya geliyor? Beni gör... Bak bak, bu adam şu an şokta. Bak telaşa girdi. Ben kıracaktım onu. Neden kırdın? Neyse bu da gitti. dört tane beleş temiz zümrüt. bir v bir kalmışız ve yan takım A F K mı cidden? Dur bakayım bir Ender Pearl'ü ben bir sallayayım şöyle. Burası mavi mi? Sen ciddi olma bana karşı. Şu an fail yedik arkadaşlar. Ender Pearl'ün boşuna gitti benim. Nereye kaçabileceksin ki şimdi sen? Şöyle bir şey yapsak. Tamam gittin sen, güle güle. sekiz tane zümrüt, on altı diamond mı? Tamam, teşekkür ederim. Bu arada lapis gözüküyor diamondlar. Bayağı bir güzel olmuş bu. Bir tane elmas kılıç alacağım. Tamam kırıldık, problem değil, sorun yok. Oradan mı gelmeye çalışacaksın? Tamam, ben oraya geçmeyeceğim. Hemen kırdım turkuaz arkadaşımızı, buradan bir güçlendirmelerimizi yapalım. Bu adamla bir fight'ımız var bence, gel. Kaçmak yok, izin vermem. Gel şuraya gel. Ateş topumuz var. Kaçsın, istediği kadar kaçsın bu adam. Ye şunu bakayım. Zor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar da. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.